Arkadaşlar merhaba, tişört ütülüyoruz. Böyle yakalı bir tişörtümüzü ütüleyeceğiz. Yakayı ikiye katladık. Önce bir tarafını sonra da diğer tarafını ütülüyorum ben. Siz iki kat halinde ütülemek istemezseniz yakayı açarak da ütüleyebilirsiniz. Ortada oluşan çizgiyi de ütüleyerek düzeltiyorum. Tişört ütülemeye başlarken yakadan başlamamız gerekiyor. Yukarıdan aşağıya doğru ütülememiz gerekiyor. Şimdi kolları ütüleyelim. Kolun alt dikişinden düzelterek yukarıya doğru düzeltelim. Omuz dikişini de düzeltelim. Yakayı da düzelttikten sonra ütülemeye devam edelim. Arada bir buhar püskürterek ütüleyelim. Kolunda çizgi istemezseniz eğer koluna çizgi yapmayabilirsiniz. Yakayı da düğme ve ilikleri üst üste gelecek şekilde düzelttikten sonra ütüleyebilirsiniz. Şimdi diğer tarafı da aynı şekilde kolumuzun alt çizgisinden, dikişinden yani düzelterek yukarıya doğru düzeltiyoruz. Yakayı da düzelttikten sonra ütülemeye devam ediyoruz. Kenarlara kadar ütülüyoruz. Buruşuk yerinin kalmamasına dikkat ediyoruz. Bu kısmı bitirdikten sonra şimdi beden kısmına geliyoruz. Kenarlardaki dikişleri düzeltiyoruz. Yamuk olmaması için tişörtümüz yamulabiliyor. Dikişleri düzelterek ütüleyelim. Cebi de ütüleyelim. Bu kısmı da ütüledikten sonra son olarak alt tarafı ütüleyeceğiz. Aynı şekilde dikişleri düzeltiyoruz yamuk olmaması için ve ütülüyoruz. Tişörtü iki kat halinde ütüledim ben. Siz eğer dilerseniz iki kat halinde ütülemek istemezseniz ütü masasının kenarından geçirerek tek kat halinde çevire çevire ütüleyebilirsiniz. Arka tarafı tam olarak ütülenmedi derseniz arka tarafında bu şekilde çevirerek ütüleyebiliriz. Tişörtleri ütülerken ben genelde tişörtün ters tarafını çeviriyorum. Ütü yüksek ısıda olduğu için tişörtün rengini alabiliyor. Bu renk alma olayını önlemek için de tişörtü ters tarafından ütülüyorum. Ütü bittikten sonra da normal yüzünü çevirerek askıya asıyorum. Videomu faydalı bulduysanız eğer beğen tuşuna basabilirsiniz. Zili aktif hale getirirseniz yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.